Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum biliyor musunuz? Dükkana indirimde doksan dokuz taşa Serseri Mortis geldi. Benim yüz otuz taşım var. Bir Brawl Pass'e e, bir dahaki sezon alacağım. Serseri Mortis'i alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz ve like atmayı da unutmayın. İlk önce S S'imi alayım. Allah'ım çok güzel. Geliyor. Bastım. Karşınızda Serseri Mortis. Uy, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şuna bakın. Bir saniye. Bir saniye. Barış yeni oda kuracağım diyeyim. Uf, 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 uf. Çok güzel. Aşırı, aşırı, aşırı iyi. Aşırı, aşırı iyi. Bir maç atalım. İnternetimiz biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, on Kasım'da daha iyi bir video gelir. Çünkü on Kasım'da internetimiz biraz olsun düzelecek. Şimdilik böyle olacak. Kusura bakmayın. Ya çok güzel durmuyor mu? Oradaki normal Mortis. Biz serseriyiz kardeşim. Hayalimdeki kostümlerden biri. Ya nasıl yedim Barış? Tam sıkıntı yok. Çok hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Mortis'i maxlayacağım. Abi şu cin beni bitirdi ya. Ana. Barış iki dakika daha sabret.
Çok güzel oynadım da gitti maç. Bir maç daha abi. Bir maç daha sorun değil. Bir maç daha sorun değil abi. Olabilir. İlk maçın günahı yoktur. Zaten ben abi sa- savaş topu oynarken arkadaşlar karşına Serseri Mortis gelince hep çok etkileniyordum. Oo, Serseri Mortis diyordum. Artık benim de olması beni mutlu ediyor. Ver şu topu El Primo. Ya abi üç kişinin arasına veriyor olur ya. Olmuyor. Aga be. Helal olsun be. Eytan. Aferin. Aga ultim dolmuştu. Basamadım. Barış uzaklaştır. El Primo Allah belanı versin. At artık şu ultini ya. Ne ultiymiş be. Senin ultin yüzünden alamadık adamı ya. Ah son anda. Yani yedi seviye Mortis'e de oynamak zor tabi. Gadget'ların bitmesi hiç iyi olmadı. Barış ne yapıyorsun Barış? Ne yapıyorsun Barış?
Barış, Allah belanı vermesin Barış. Senin yüzünden bir kupa daha kaybettik ya. Allah seni ne yapmasın? Niye böyle yapıyorsun kanka? Çevrim dışı. Abi hep aynı şeyi yapıyorsun. Sinir oluyorum sana. Kaçıncı? Bir daha olmasın. Geçen videoda da arkadaşlar oldu. Niye bilmiyorum. Yani gir diyorum, tamam diyor. WhatsApp'tan yazıyorum. Yani her şey dört dörtlük giriyoruz. Neyse abi, moral bozmak yok. Sıkıntı değil. Devam ediyoruz abi. Şuradan bir Mortis gelecek. Dur. Tamam, çok güzel. Ultiyi bir basamıyorum son hal, son anda ya. Orada üçünü birden hem hasar verip hem iyileştireceğim. Sonra bir daha falan da olacak. O hareketi yapacağım ama. Barış. Tamam sen de. Tamam. İnternet. Yeah adam. Uf, çok güzel. Son maçımızı da yapalım. Oradan videomuzun sonuna gelelim. Serseri Mortis'in kafası niye büyük? <laughs> Çok güzel değil mi? Ooh, baby. Son maçımızı da yapalım. Bence aşırı aşırı çok iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Bana yakışır yani bu kostüm. Aga be. Aga be. Ama aslında ben orada arkadaşlar ulti kasmaya çalıştım biraz. Kastık mı? Bakın az kaldı. Mortis için ulti çok önemli.
Aga be, ayı geldi. Sen de ayıyı sen kes. Ben ayının içine giremem. Kanka ver bana. Pasla. Pasla pasla ben. Aa, sen de çok uzattın ya. Çok uzattın yani. Ben daha ne yapayım kanka? Hayır. Üçüne birden değebilirdi. Üçüne birden değebilirdi. Çok büyük hata yaptım ya. Hiçbir şey yapamam. Maalesef üzgünüm. Ya sen de az destek ver. Siz de Barış az destek verseniz orada net gol biliyor musunuz arkadaşlar? Çok net bir gol yani. Kanka al onu. Şaka mısın Barış? Hadi. Sen de yapma. Bir maç daha yapabilir miyiz arkadaşlar? Yaparız. Son. Son. Niye Bibi aldı lan? Ben hiç sormadım. İki tane kısa menzil biraz iş yapmayabilir aslında ama bakalım. Serseri mod. Uzaklaştır. Ya Barış, niye tutmuyorsun köşeyi? Sinir ediyorsun beni ya. At artık şu ultini ya. Barış at ya. Barış diyorum. Tara bir ulti atmadın ya.
Barış. <laughs> Çıldıracağım ya. İkisi beraber gelsin iç içe. Daha ne yapayım ya? Ya Barış gitme adamın üstüne ya. Allah kahretsin ya. İki kişi kestim orada ya. Yok. Hiçbiri destek vermesin. Hiçbiri bir şey yapmasın. Sonra yenilince Yiğit niye sinirleniyor? Bu ne yapıyor burada ya? Bu ne yapıyor burada? Sinir etti beni ya. Siz de bir top alamadınız ya. Allah, siz ne kadar kötü oyuncularsınız. Bir top alıp gelemediniz ben oradayken. Allah belanızı versin ya. Arkadaşlar ben video dışı biraz daha kasarım. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Serseri Mortis'i aldık. Ee, ve gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çok mutluyum gerçekten. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun. Kendinize iyi bakın ve bay bay.